Eston Şehir'de proje geliştirme süreciniz nasıl oldu? İlk olarak bununla başlayalım.
Eston Şehir'de proje geliştirme sürecimiz öncelikle bir mimari konkür düzenlemiştik. Daha sonra Swanke Hayden Connell'la çalışmayı tercih ettik. Ee, Swanke'ye düzen verdiğimiz e, danışmanlık şirketimizle beraber verdiğimiz mimari briefte e, az katlı, yeşile ve doğaya yakın, e, keyifli bir yaşam alanı oluşturmalarını istedik. Hem de bölgedeki arazimizi de değerlendirmelerini. Zaten az önce de bahsettiler toplantıda. Onlar da hem ellerindeki araziyi en iyi şekilde değerlendirdiler. Hem de bizim de arzu ettiğimiz şekilde daha yaşanabilir, keyifli, huzurlu ve güvenli bir yaşamın sürdürülebileceği, çocuklarla, aileyle beraber bir mahalle hayatını öne çıkaracak bir konsept geliştirdiler. Şu anda biz de inşallah o konsepti inşa etmeye başladık.
Peki Eston Şehir Mahallem projesi nasıl bir proje oldu? Biraz detaylarından bahseder misiniz?
Elbette. Ee, Eston Şehir Mahallem Projesi altmış sekiz dönümlük bir arazi üzerine kuruluyor. üç yüz on beş konut söz konusu. Bunlardan sadece altı tanesi villa, diğerleri alçak katlı, e, dubleks veya müstakil e, veya katta tek dairelerden oluşmakta. Muhtelif bina tiplerimiz var. E, bunların bir kısmı dediğim gibi tek katta tek daireler, dubleks daireler, bahçe dubleksleri ve üst kat dubleksler. Ee, olabildiğince açık alanların, terasların, balkonların ve bahçe kullanımının öne çıkarıldığı, bir vadi ve derenin ve onun bitiminde bir küçük bir göletin oluşturulduğu, mümkün olduğu kadar çok yeşil alanın, bisiklet yollarının, yaya yollarının olduğu, kapalı otoparkların ve araç trafiğinin olmadığı bir hayat kurguladık. Sosyal alanlara çok önem verdik. Özellikle aileyle, komşularla, eş ve dostla, dışarıdan gelebilecek misafirlerle zaman geçirilebilecek sosyal alanlar, kafeterya, spor tesisleri, yüzme havuzu, çocuk oyun alanları ve faaliyet alanları, aktivite alanları geliştirdik. İnşallah burada güzel, huzurlu bir hayat sürecek.
Peki şu an için ne aşamada buradaki çalışmalarınız? Teslim tarihi ne olacak?
Temmuz iki bin on yedi teslim tarihimiz. Şu anda harfiyat çalışmalarımız yüzde yetmiş oranında tamamlanmış durumda. Ee, yapısal olarak kaba inşaatımızın yüzde yirmi mertebesinde tamamlandı. Ee, Haziran ayında inşaata başladık. Temmuz iki bin on yediye kadar, hatta belki de daha öncesinde tamamlamış olacağız.
Fiyat bilgisi nedir peki proje için?
Fiyat, e, bölgedeki fiyat dinamiklerine paralel olarak ortalama metrekare dört bin üç yüz T L'lerden başlayan bir fiyat söz konusu. Tabii ki dairelerin tiplerine, ev saflarına göre, e, konumlarına göre değişen metrekare fiyatlarımız var ama e, üç yüz doksan binden başlayan fiyatlarla e, daire seçeneklerimiz söz konusu.
Peki Celalettin Bey, son olarak biraz da bölgeyi değerlendirmenizi isteyeceğim. Gelecekte nasıl bir yer olacak orası?
Elbette ki gayrimenkulde en kritik şeylerden biri lokasyon. Biz de Bahçeşehir'e lokasyon olarak çok güveniyoruz. Çünkü Bahçeşehir hem hala hazırda oturmuş altyapısı ve yaşamıyla, özellikle de gelecekte İstanbul'un kuzeye doğru büyümesi, üçüncü köprü yollarının yapılacak olması, üçüncü köprünün yakında bitiyor olması, bağlantı yollarının çok yakında inşasının başlayacak olması, havalimanının bölgede İnşaatının başlamış olması ve birkaç sene içerisinde ilk etabının başlayacak olması bölgeye çok büyük değer kazandıracak durumda. Biz de zaten bunun bilinciyle hareket ediyoruz. O yüzden Bahçeşehir'in geleceği oldukça parlak gözüküyor şu anda.